Bu e, toplantıda neden böyle bir karar aldılar? Gerekçesinde e, enflasyonu görüyoruz. E, baz etkisinin artması nedeniyle şeklinde bir ibare var e, raporda.
Evet.
E, nasıl yorumlarsınız bu ifadeyi?
T L önceliği de var. Aslında daha önce konuştuğumuz gibi bölgesel kaderler artık ortak kadere bıraktı yerini. Mesela Amerikan Merkez Bankası'nın önceliği dolar, Avrupa Merkez Bankası'nın önceliği euro, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önceliği de T L. Ama bunun öncesinde üçünün ortak bir noktası var: enflasyon. Bütün merkez bankaları enflasyona odaklanmış. İkinci planda da kendi para birimlerini biraz daha değerli hale getirmek için uğraşan bir Merkez Bankası modeli var karşımızda ve Merkez Bankası'nın bugünkü mesajlarından aldığım intibada biraz daha ben buradayım mesajlarını veriyor. Yani şu anda piyasayı izlemeye, takip etmeye devam ediyoruz. Bu da demek oluyor ki yirmi altı Ocak akşamı Amerikan Merkez Bankası Fed Mart ayında bir faiz artırım sürecini başlatırsa